Ya benim babamı kızdırdı.
Gili gili gili. Gili gili gili. <laughs> Sinirleniyor, sinirleniyor. Bak sinirleniyor edepsiz. Bak bak bak.
Ödüm koptu.
Bak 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 kızıyor. Kızıyor, kızıyor, kızıyor. Kızıyor. Gelme üstüme. Gelme. Gelme üstüme. Gelme. Gelme. Ya bibiklerini kıracaksın oğlum. Dokunma bibiklerine. <laughs> Sinirlendin mi? Sinirlendin mi? Sinirlendin mi? Sinirlendin mi? Sinirlendin mi? Ha? Bak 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 bak. Isırırım seni. Ham yaparım seni. <laughs>
Vuracağım seni. Vuracağım seni. Vuracağım seni. Kızdılar. Vururum seni. Vururum. Vururum. Çekerim seni.
Şuna bak, şuna şuna şuna. Allah'ım Allah'ım her tüyünü kaldırdı bak bak.
Bu küçük geldi. Bu ne vururum?
Gel. Uçma. <laughs>
Vururum. Vururum. İşte bu. Hop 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 hop. Tit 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 tit.
Dur bırak bana dönsün bakalım. Dön. Dön bu tarafa. Dön bu tarafa. Dön. İbik. İbik. İbik İbik.
Anam! Olacak.
İbik.
Ayak. Gaga. Ayak. Kanat. Kanat. Kuyruk. <laughs>
İbik. İbik.
Anam öyle yamulttu ya.
Gülü gülü. Gülü gülü gülü. Gülü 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 gülü. Gülü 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 gülü. İbik.
Abi şunu yap, zaten yamuk.
İbik. İbik.
Gaga. Ayak. Kanat. Gaga. Kuyruk.
<laughs> Paşam. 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 Böyle bak, böyle bak. Bana bak bana. Bak üstümüze atlar ha. Sinirlendi, çok sinirlendi, çok kızdı. <laughs> Çok kızdı, çok çok çok. İbiklere bak. Bak bak bana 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 üstüme geliyor. Bana bana bana. Hadi çık masaya çık hadi. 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 Hadi in aşağıya. İn aşağıya. Evet. Çık bakayım masaya çık hadi. Hadi masaya çık hadi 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 masaya çık. Ay. Ay masaya çık hadi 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 hadi. Hoppa. Hadi.
Çıkamıyor ki, ayakları sıkışıyor altta.
Hadi çık masaya çık.
Baba.
<laughs>
Üstünde bir şey yaparsa.
Oh. Oh baba öpsün seni. Çık hadi ya, üzerimden de bir yere de gitmeyen ha.
Bir şey yapmadım.
Hadi git yanına hadi. Hadi oraya. Oh baba öpsün seni.
Ya üstüme çıkma ama. Senin videonu çekiyorum. Çıkma üstüme. Çıkma, çıkma, çıkma. Çıkma.
Çek abi. Abi niye?
Hadi.
Hele hele.
Ay. Ya gelme üstüme, gelme. Gelme üstüme, hemen üstüme geliyorsun.